İnsanlar kendi açılarından kendilerini güzel hissedecekleri her türlü işlemi yapmaktadırlar. Özellikle son zamanlarda oldukça popüler olan genital estetiğin yapılmasındaki ana amaç, sıklıkla normal doğum sonrası meydana gelen vajina bölgesindeki kalıcı sarkıklıkların düzeltilmesi ve bunların yarattığı hoşnutsuzlukların ve anksiyetelerin düzeltilmesi amacını taşımaktadırlar. Vajina bölgesinde genellikle doğumsal problemler, genetik olarak problemler olabileceği gibi sık cinsel ilişki, fazla sayıda kürtaj, doğum, sık doğumlar, doğumdaki bebeğin iri olması, doğum sırasındaki yırtıkların yeteri kadar tedavi edilememesi ya da yapılan tedaviler sonrası dikişlerin açılması ve yaşla birlikte vajina elastikiyetinin kaybı sonucunda bir takım problemler meydana gelmektedir. Yaş arttıkça vajina hem görüntüsü anlamında bir bozukluğa maruz kalır hem de vajinin iç bölgesindeki kaslar ve mukoza dediğimiz yapılarda bir gevşeme, tonus kaybı meydana gelir. Elastikiyet kaybına uğrar ve vajina kendini bırakır, daha gevşek hale gelir. Bunun haricinde mons pubis dediğimiz iki kasık arasındaki tüylü bölgede bir düzleşme, bir hacim kaybı ve yağ kaybı meydana gelir. Büyük dudaklar ve küçük dudaklarda yaşla birlikte sarkmalar meydana gelebilecektir.